Öncelikle artık hepinizin adı Cici Kuş arkadaşlar. Burası da benim kafesim. Herkes burada kafeste benimle birlikte yem.
Burası Oo bir, iki, üç, beş.
Bak duygulandı. Yavrusunu görünce duygulandı.
Bir baba olarak insan duygulanıyor tabii oğlunu böyle tek başına kendini taşıyan.
Sen bak ileride büyürsün, beni geçersin. Burada izin
Ananı sikeyim, atlet deyim, saçlarım da kıvır kıvır, ne kadar güzelmiş. Saçlarımı geri böyle yapacağım ha.
veremem. Bence al saplaması lazım.
Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok uzun ve soluklu bir maceraya çıkacağız.
Senin tipini sikeyim. Bu kim amına koyayım lan? Beyler bu kim amına koyayım? Bir de buna bakın bak. Bu beta, yandaki pezevenk beta. Bir de buna bak şimdi bak. Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür amına koyduklarım. Bir spor yapacağım beyler var ya beyler. Tam şuraya. Tam şu şuraya. Şuraya koyacağım böyle barfix istasyon. Barfix istasyon biliyor musunuz beyler? Vurunca kaburgam acıdı çok zayıf olduğum için. Ananı sikeyim, akciğerim şey oldu böyle sert vurunca böyle. Böyle böyle kaburgam parçalandı galiba içeriden yani canım acıyor şu an. Ama bir Zade business back in business falan. Hadi amına koyayım devam.
Gidemezsin dedi. Git. üç ay konuşmadı bundan dolayı. Bence Twitch'in
Oğlum ben yakışıklılaşmışım ha. Bu ne amına koyayım vallahi bak.
yenilenmesi için gerekli olan yeni kan benim.
E, ben şahsen ikisinin de e, yayıncılığını beğenmiyorum.
Sik sik.
Biz böyle
Neyse.
hiç beklenmedik bir yerden bir yumruk yediğin zaman çok kolay düşüyorsun.
Laflara bak ya, hiç beklemediğim bir yerden yumruk yiyince çok kolay düşüyorsun be kardeşim. Oh oh kurumuş boğazım. Hiç beklenmedik bir yerden yumruk yiyince amına kodumu sala. Salam o zamanlar tabi. <laughs> Tabi o zamanlar salam. Yani küçüğüm ya, ne yapayım oğlum. Küçükken böyle şeyler şok edici oluyor. Bu ne oğlum, anahtar çıktı cebimden. Her yerimden bir şey çıkıyor. Elimi cebime atıyorum, şey çıkıyor. Pimapen borusu çıkıyor falan burada yani.
Kapan amına koyayım. Evet. Oysa ki tek isteğim dünyaya sorunsuz bir barış getirmekti Sefer. Oğlum çete limon atmayın. Manav mıyız amına koyayım? Atmayın limon çete, istemiyorum. Rica ediyorum yapmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kimseye laf atmak için yapmadım. Yapmayın. Teşekkür ediyorum. <coughs> Arkadaşlar insan gibi söylüyorum. Ananıza mı küfredeyim? Yapmayın, tamam. Bak rica ediyorum şu an. Lütfen yapmayın. Birazdan küfretmeye başlayacağım çünkü, tamam mı? Amına koydum. Burak Efe, yarrak kafalı mısın sen? Yapma diyorum güzel kardeşim. Yapma. Şu an abim izliyor. Abi umarım kulaklıkta izliyorsundur. Çünkü işler birazcık karışacak. Ben çok üşüyorum. Abi çok üşüyorum abi. Burası çok soğuk. <laughs> Beyler çok az beklerseniz ben elektrikli sobayı alayım, şuraya koyayım da ısınayım biraz. İzniniz var mı? Bir tane de küçük poğaça alabilir miyim? <laughs> Oğlum çok soğuk lan. Vallahi çok soğuk. Bu ne? Yok tamam, ne yapacağız oğlum? Emir kuluyuz biz de, yapacağız yayını. Başlasana yayın. Heh. <laughs> Ne yapıyor? Böyle bebek mi sevilir?